Merhaba Oran Analiz T V ailesi. Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, ee, bayağıdır video çekemiyoruz. Aksaklıklarımız oldu, eksiklerimiz oldu. İşte açılış oranları dedik, şu oldu, bu oldu. Ama hadi videolarımıza devam edelim. Ve artık Excel grubunda yeni bir sistemle devam edeceğiz arkadaşlar yolumuza. Çok az bir şey kaldı, bitmek üzere. Ama bugünkü analizlerimizi bu sistemle yapacağız. Ben şimdi e, size bu sistemi nasıl yapacağımızı, yani ne yapacağımızı, analizleri birlikte ekranda analiz edeceğiz ve göstereceğiz. Şunu unutmayın. Sınırsız gruba gelmiş, kampanyadan yararlanmış herkes siteyi ömür boyu sınırsız olarak kullanabilecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şimdi ekranıma geçiyorum. Bakın. Şimdi bunu buradan aşağı indirelim. İndirdik. Şimdi tek ekrandayım. Neden tek ekrandayım? Çünkü şu anda Vietnam'dayım arkadaşlar. Tayland'da değilim. Ee, bazı işlerim için Vietnam'a geldim. Ee, bu yüzden tek ekran kullanıyorum. Yedek ekran getirdim ama yanımda ilk videomuzda bu şekilde kullanalım. Ee, arkadaşlar şu anda ekranda aslında sitemizin tamamı var. Siz sadece analiz kısmını görüyorsunuz. Bu şekilde göstermek istedik. Ben tekrar kontrol edeyim. Şimdi açıklaya açıklaya yapacağım arkadaşlar. Web sitemizde açılış Excel'leri, oranları, kapanış Excel'leri, oranları. Bakın şimdi şuradan basketbol diyelim mesela. Basketbola bastım. Basketbol Excel'i. Bakın maçı seçiyorsunuz. Size sonuçları, yani olabilir sonuçları otomatik hesaplıyor. Yapay zeka ve e, web sitemizdeki sistem sayesinde. Gelelim futbol analize. Futbol analizde kapanış ve açılış şeklinde ikisi de var. Tarihleri seçebiliyorsunuz ve maçları seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben açılış Excel'ine geldim. Filtre dedim. Filtremi de ekledim. Diyelim ki dört beş gol ekledim. İlk yarı iki ekledim. İkisini birden ekledim. Maç sonucu bir ekledim. Her şey hazır. Gösterilecek sütunlara geldiğimde e, ekranın yarısında sütunların bir kısmını görüyorsunuz büyük ihtimalle şu an ama evet. Geldiğimde bunları da kaydettim. Şimdi bakın hemen anlatalım. İlk başta anlatayım ki sistemin neler çıkarabildiğini, nasıl çıkarabildiğini görün. Diyelim ki Soçi maçı. Bastım bir tane maça. Arkadaşlar saat on sekiz otuzda Soçi maçı dört beş gol oran analizinde ekranında gördüğünüz gibi şu kısma takılmayın. Bakın kahverengi kısımda alt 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 yok yazıyor ya, burada tire tire tireler olacak. Yani daha sonuçlanmadığı için. Şimdi Soçi'den önce Diyelim ki başka bir erken saatte on beş maçlarıyla başlayalım. Pukov maçı. Analizde yok diyor arkadaşlar. Yani bu oranlarda belki de dört beş gol oranının açılmamış olmasındandır. Sağ tıkladım, maça devam ediyorum. Maçları geçiyorum. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Bakın tek tek. Ne maçı bu? Ee, Al-Wahda maçı. Ancak iki tane maç gözüküyor. Bugüne, evet, ikisi de bugüne iki tane maç. Tek tek anlatacağım. Bir tane düzgün Osoçi gibi bulalım. Buyurun. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nde saat on beş kırkta kimin maçı var? Al Nassr Dhafra maçı var arkadaşlar. Burada bakın favori, şurada oranları görüyorsunuz ya altta iki tane maçın. Favori her zaman evmiş. Pardon, depmiş, hep iki bitmiş. Burada favori ev, bilginiz olsun. Al Nassr maçında maç sonucu bir bitme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ayrıca buradan bu orana basarsanız şurada sepetinize, şimdi sepetinize sonucunuzu ekleyebiliyorsunuz. Yani kupon oluşturur gibi kaydedebiliyorsunuz sepetinize. Ben şimdi sildim. Şimdi ekrana bir bakayım. Şimdi başlayalım. Evet. Arkadaşlar maçları tek tek geçiyorum. Hem anlatıyorum. İyi dinleyin. Kampanyadan katılan üyelerimiz, şu anki kampanyadan katılan üyelerimiz ömür boyu kullanacak. Öbür türlü site açıldığında haftaya, ondan sonraki hafta açıldığında katılan üyelerimiz ise sadece ve sadece haftalık, aylık gibi kullanımlar alabilecek. Bilginiz olsun. Bet üç yüz altmış beş oranlarına kadar hepsi var ve kombinler de var. Sitenin genel analiz videosunu paylaşacağım bittiğinde ama maalesef o zaman sınırsız üyelik olmayacak arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Maç hatları burada arkadaşlar. Tarihler burada. Biten skorlar, ilk yarı ve maç sonucu burada. Şu kısımda, hani analiz kısmında sütunlardan eklerseniz devamını hepsi çıkıyor. Mesela ben şimdi size evin ilk yarı gollerini, daha sonra ilk yarı K G var, toplam gol kısımlarını ekleyeyim. Bakın kaydet dediğimde bak hepsi açıldı ve eklendi. Şurada ilk yarı sıfır beş, ilk yarı bir buçuk, ev ilk yarı gol, dep ilk yarı gol, iki buçuk üst, üç buçuk üst, ev bir buçuk üst, dep bir buçuk üst, ilk yarı K G var yok, maç sonucu K G var yok. Şu kısımda bakın şu alt yazan yerler var ya, bunlara takılmayın, bu oynanmamış anlamına geliyor. Ben yetkili arkadaşımızla görüştüm, oralara tire yapacak arkadaşlar. Yani oraların sonuçları daha bitmemiş olacak ve toplam gol kısmında gördüğünüz gibi bu da düzelecek. Şimdi Al Nassr maçından sonra devam ediyorum arkadaşlar. Geçtim.
Geçtim. Otomatik analiz. Verdiğiniz filtrede otomatik analiz yapacak bundan sonra. Basketbolda da aynı. Futbolda da aynı. Kapanışta da aynı. Hepsinde aynı. Devam ediyorum. Boş geçtik. Boş geçtik. Boş geçtik. Evet. Videomuz devam ediyor mu diye baktım da ediyor. Tamam, boş geçelim. iki üç gol aldı o maçı. Akşamki maçlar daha iyi bizim için. on yedi otuz. Sırayla geçelim. Geçelim. Geçiyorum. Geçiyorum. Tıkır tıkır analiz yapıyor arkadaşlar. Tıkır tıkır. Yani artık suya sabuna dokunmanıza gerek yok. Buyurun Akron Soçi maçına gelelim. Akron Soçi maçında her zaman favori ev sahibiymiş. Arada bir tane favori. Evet, yok değişmemiş. Oynanmış dört tane maç var daha öncesinde. Ev sahibi her zaman bir buçuk üst olmuş arkadaşlar. Rusya'da Akron maçını bugün için yazabilirsiniz. Ee, saat on sekiz otuzda Akron karşılaşması, Akron Soçi karşılaşması. Ev bir buçuk üst olma ihtimali var. Evin kazanma ihtimali çok yüksek. Bilginiz olsun. Bakın buradan şurayı görüyorsunuz zaten. Hani ekranla gayet başarılı bir şekilde gözüküyor olması gerekiyor. Ben şöyle şunu indireyim. Evet. Gayet güzel. Anlaşılabilir bir dille gözüküyor. Şimdi bunu cep telefonunda ya artık o kadar gelişiyor ki arkadaşlar göreceksiniz zaten. Sınırsız kampanyadan hemen aşağıdaki telefon numaramızdan hemen katılın. Hemen hemen. Akron maçını geçtim. Burayı da geçiyorum. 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 Sistem tamamen otomatik. Skorlar otomatik. Veriler otomatik. Yani çok şey kaybedersiniz sisteme giriş yapmazsanız şu anda sınırsız olarak. Ne dedik? Slaven maçını geçelim. Her maçı analiz edebiliyorsunuz. İstediğiniz oranlarda. Geçtim, geçtim, geçtim. İlk video olduğu için bu şekilde anlatı anlatı geçeyim ki herkes anlasın. Farz edin ki bu bir Excel ve bu kadar hızlı hale geliyor. Sınırsız üye olabiliyorsunuz. Ne maçı var? Silkeborg maçı var Danimarka'da arkadaşlar. Bakın ne demiş? Deplasman ilk yarı gol atabilir. İlk yarı bir buçuk üst olabilir. Bakın şurada yazıyor bak. İlk yarı sıfır beş, ilk yarı bir buçuk, ilk yarı deplasman gol. Son maç sadece karşılıklı gol var olmamış. Ayın on sekizinde. Bakın tarih burada ayın on sekizinde son maç sadece var olmamış. Diğerleri bence Silkeborg Aarhus maçını saat yirmi birdeki bu maçı ilk yarı bir buçuk üst olarak sürpriz değerlendirebilirsiniz. Hemen arkasından yine Danimarka'da arkadaşlar Macaristan maçı var bugün bir de. Macaristan'da Győr maçı var. Bu maçı geçelim. Bu maçı geçelim arkadaşlar. İki maç var. Geçelim. Devam edelim. Hoffenheim ikide bir şey çıktı. K G yok. İlk yarı K G yok. Bunu geçelim.
Her maçı biliyorsunuz ki değerlendirmiyoruz. Ama sistem çok çok iyi olacak. Ee, Valenciennes maçı, Caen maçı Fransa'da. Bunu da geçelim. Devam edelim. Shox maçı. Evet, bugün iki maç var. Geçelim. Geçelim. Devam, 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 devam. Alman şey Hollanda'ya geldik. Burada Fransa'da. Hollanda'ya bakalım. Ee, milli ara olduğu için milli ara olduğu için Fransa'da Le Mans maçı var. Pau Le Mans. Bu ne? Bunu da geçelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen sizler de göreceksiniz. Bakın e, Top Os maçı var. Wolfsburg Top Os maçı saat yirmi ikide. üç buçuk üste gitmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? üç buçuk üst. Top Os maçı. Devam edelim. Burayı da geçelim. Cambuur'u da geçelim. Jong Ajax maçında arkadaşlar Jong Ajax Eindhoven maçında karşılıklı gol var tercihi değerlendirilebilir. Ayın on dördünde sadece gelmemiş. on beşinde, on altısında, on sekizinde oynanan da gelmiş. Daha sonrasında şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Filtrede tarih kısmını bu ayın birinden beri yapacağım. Çünkü neden? Milli aramız vardı ve sonuçlar az çıkıyor. Şimdi Fransa'ya tekrar gelip e, Fransa maçlarına tekrar gelip bir kontrol edeceğim. Acaba Fransa'da durum değişiyor mu? Ben son on günü inceliyordum. Şurada Paris'le başlayalım. Paris'te bir tane sonuç çıktı. Valenciennes maçı, bakın arkadaşlar K G yok bitiyor şu anda ayın e, başından beri, ayın birinden beri. Aa, bu güzel çıktı. Caen maçında iki, bakın sıfırdan sıfır görüyor musunuz arkadaşlar? Sıfırdan sıfır, sıfırdan sıfır. Sürpriz de yazılabilir Caen maçı. Bakın maçın ismi zaten burada sarı şekilde. Kahverengi alan tamamen şu anki gösterilen maç arkadaşlar. Şuradaki tireleri zaten atacağız dediğim gibi. Sınırsız kampanyadan gelirseniz artık e, siteyi de kullanabileceksiniz önümüzdeki günlerde ve ömür boyu olacak. Diğerleri yeni alacak olanlar e, parça parça haftalık, aylık şekilde alacaklar. Bakın bu Şoks'u geçtim. Oo. Bakın maçı görüyor musunuz? İsmi görüyorsunuz. Ceturex Versilles maçı saat yirmi bir otuzda Fransa'da.
iki buçuk alt gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu maçta büyük ihtimalle alt devam edecektir. Orleans maçına bakalım. Bu da alt geliyor ama ben biliyorsunuz pek altlara girmiyorum. Şimdi bugünün asıl bomba tarafı olacak. Basketbol analizleri çok iyi arkadaşlar. Yani harika gidiyor. Şimdi site ile bu videoyu üç beş maçla geçmiş olalım arkadaşlar. Zaten beş tane falan maç verdim Cuma gününe. Asıl yarının videosu güzel olacak. Ee, şimdi sizlerden ricamız, ben şunu ekranı hemen büyüteyim arkadaşlar. Ricamız kanalımıza abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz ve hemen sınırsız üye olmanız arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Hoşça kalın.